Hocam aslında şey deriz ya bazen böyle halk arasında stres her şeyin başı diye. Gerçekten aslında öyle.
Bölgesel ve kültürel olarak da ağrının etkilendiğini hep söylüyoruz. Yaş, cinsiyet, genetik, yani bunların hepsi ağrılarımızı etkiliyor aslında. Her fıtık ağrı yapar mı? Her ağrı fıtık mıdır? Bizim zaten en büyük sorunumuz ağrımızın sebebini tam olarak öğrenmeden ona yönelik tedaviye girişmemiz.
Çoğu pozisyonda otururken, kalkarken, yürürken kullandığımız bir eklem. Bu yüzden kalça eklemi problemleri hep göz ardı ediliyor. Yani şöyle,
Sıkma boyun düzleşmesinin de en büyük sebeplerinden birisi olarak gösteriliyor. Diş sıkmanın altında ne var?
ameliyatlık durumda kesinlikle gece ağrısı, idrar kaçırması, buna göre bu klinik semptomlarının çok şey olması lazım. Kötü olması lazım.
Şimdi bugün konularımız var biliyorsunuz. Bunları konuşacağız ama önce Meram Fizyoform ne zaman açıldı? Ve sizler kendinizi sırayla tanıtın. Konya'da ikinci şubesiniz. Meram Fizyoform nerede? Sizler kimsiniz? Kendinizi kısaca bir anlatın arkadaşlar. Sonra başlayalım.
Evet, fizyoterapist Mehmet Nar, Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nden mezun oldum. Yaklaşık 2023 tarihinde Konya Meram Fizyoform açıldı. Rahim Hocam'la o tarihten bugüne Konya'da hizmet veriyoruz Konya Meram Fizyoform olarak. Bizler neredeyiz? Meram Aşkan Mahallesi Aşkan Caddesi'ndeyiz. Yani Meram Yeniyola paralel bir şekilde Eğitim Araştırma Hastanesi'ne çok yakınız. Konya'daki kişilere sesleniyoruz.
Evet.
Ben fizyoterapist Rahim Kayser. Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi mezunum. Ekim 2023'ten itibaren de Konya'da Fizyoform'la beraber hizmet veriyoruz.
Memnun musunuz?
Memnunuz.
Memnunuz hocam. Fizyoformun içerisinde olmak bir ayrıcalık, bir aile.
Mehmet bizim Spine Approach'tan öğrencimizdi. Sonra şube açmaya karar verdi. Şimdi de Rahim Spine Approach'ta öğrenci. Ama zaten eğitimlerini aldılar onlar şube açılırken. Evet, vakit kaybetmeden konulara geçelim. Stres omurga üzerine nasıl bir etki yapıyor? Hanginiz anlatacak?
Evet, ben söz alabilirim hocam. Hocam aslında şey deriz ya bazen böyle halk arasında stres her şeyin başı diye. Gerçekten aslında öyle. Hatta bana göre tüm hastalıkların başı. Stresin omurga üzerine etkisi çok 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 fazla. Hatta biz gelen danışanlarda da ağrıya biyopsikososyal yaklaşım olarak yaklaştığımızda hep aslında ucu hep böyle bir şekilde strese, üzüntüye dayanan şeyler buluyoruz. Yani oradaki hatta bazen tanılar biraz daha durumun dışarısında olabiliyor. Hatta ben şöyle söyleyeyim. 2 gün öncesinde bir danışanımız geldi. İşte hani çok tanısı vardı. Hani kanal daralması, aynı şekilde fıtığı. Fakat şunu söyledi. Dedi ki ya hocam dedi ben işte bir ay dedi yurt dışındaydım. Hiç ağrım yoktu dedi.
Hı hı.
Hani oradan anladık ki en az Türkiye'de demek ki bir stres faktörü daha fazla. Stresten kaynaklanan ağrıları çok daha fazla. Burada stres omurgaya şu şekilde bir değişiklikler oluşturabiliyor. Burada hormonal değişiklikler oluyor. Dolaşım azalıyor. Aynı şekilde kaslar kasılmaya başlıyor. Diş sıkma, pelvik taban problemleri, diş sıkınca haliyle stresten boyun ağrısına sebebiyet verebiliyor. O yüzden gerçekten aslında her şeyin başı stres. Olabildiğince gündelik hayatta stres bir hayattan ne kadar uzak durursak veya stresin vereceği şeyleri bilir ve ona göre davranırsak gerçekten çok daha sağlıklı bir omurgamız olabilir.
Hı hı. Evet, şimdi bu özellikle bölgesel ve kültürel olarak da ağrının etkilendiğini hep söylüyoruz. Yine stres nasıl etkiliyor diye insanlar belki anlamıyorlar diye olur mu öyle şey, işte benim fıtığım var ondan boynum ağrıyor diye düşünüyor da olabilirler. Ben kendi yazdığım kitapta da mesela boyun ağrısı <clears throat> sebeplerini, risk faktörlerini araştırırken şimdi buradan da açtım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane sebepten sadece bir tanesi boyun fıtığı ya da boyundaki bir dejeneratif değişiklik. Gerisi birçok işte anksiyeteden tutun uyku problemlerine, kişilikler, stres, bilişsel değişkenler, sosyal destek, davranışlar, yaş, cinsiyet, genetik, yani bunların hepsi ağrılarımızı etkiliyor aslında. Ve o yüzden de tabii ki stres bir numaralı faktör. En önemlisi mesela bir cenazesi olmuş bir kişi düşünelim. Onun boynu da kasılır, beli de kasılır. O an MR'a girerse illaki bir şey çıkar ve ağrısını fıtığa bağlayabilir ama aslında onun ağrısı üzüntüdendir. Evet, stres omurga sağlığını etkiliyor. Özellikle başka sebeplere de yol açıyor, değil mi?
Kesinlikle.
Aynen.
Psikolojik olarak diş sıkma beraberinde getirebiliyor. Pelvik taban kasılıyor biliyor.
Yaptığım kasılabiliyor.
Ve bunlar da stresin yarattığı sebeplerden ve sonra da tabii bunlar ağrıya dönüşüyor. Evet, bu konuyla ilgili sorular var mı bakalım?
Bu arada siz her fıtık ağrı yapar mı? Her ağrı sebebi fıtık mıdır'ı biriniz onu da anlatın bu arada ben sorulara bakarken.
Tabii.
Her fıtık ağrı yapmaz. Ağrıyı oluşturabilecek faktörleri belirlemek gerekiyor. Kassal bir ağrı mı? Eklemsel kaynaklı bir ağrı mı? Sadece fıtıktan kaynaklı ağrılar olmayabiliyor. Bazen kassal atıyorum eklemsel bir mekanik, biyomekaniğin bozulması fıtık ağrısı gibi ağrı yapmış olabiliyor. Kassal aynı şekilde kassal gerginlik de ağrıya sebep olabiliyor. Bu da her fıtığın ağrı yapmadığını ya da her ağrının fıtık olmadığını bizlere gösteriyor.
Peki size gelen danışanlarda mesela en çok mesela neyiniz var dediğiniz size nasıl cevap veriyorlar?
Genelde bize
Ağrılarının sebebini biliyor mu insanlar? Onu merak ediyorum.
sebebini bilmiyorlar. Hatta bir danışanımızda şöyle olmuştu hocam. Konuştuk. Aynı biyomekanik konuları, her şeyi sorduk. Biyopsikososyal yaklaşımı da sorduk. En sonunda yaklaşık 6 yıl önce, 6 yıldır ağrı yaşıyor. 6 yıl önce bir ailesinden birini kaybediyor. Konuşurken onu söylediğimizde şöyle bir yanıt aldık. Ya hocam o kadar da değil.
Hı hı.
İlk değerlendirmede kassal gerginlik, fıtık şeyi vardı, tanısı vardı. Kassal gerginlikleri de vardı. Ve değerlendirme sırasında ağrının tamamen geçtiğini belirtti.
İşte bazı şeyler
Yani genel olarak sebebi ya da neden kaynaklı olduğu bilinmeden geliniyor.
bizim zaten en büyük sorunumuz ağrımızın sebebini tam olarak öğrenmeden ona yönelik tedaviye girişmemiz. Her anlamda yani sadece bizim alanımızla ilgili değil. Gerçekten vücutta bir problem olduğunda onun iyi bir analiz edilmeden tedavi ya da ilaç denendiği zaman maalesef başarılı oluyoruz. Mesela bak biri yazmış burada, başarısız oluyoruz pardon. Sinirlendiğim an boynuma ağrı giriyor demiş mesela. Doğru.
Kasıyor kendini. Boyun kasları, stres, sinir, kasları kastığı takdirde ağrı oluşuyor.
Evet. Bir diğer konumuz daha var. Onu da konuşalım. Sonra soru cevaba geçelim.
Hı hı.
Gözden kaçırılan sakroiliak eklemi. Aa, güzel başlık.
Evet.
Aferin gençler.
Başta bize
Birçok bel ağrısında özellikle sakroiliağın gözden kaçması tedavinin başarısız olmasına sebep oluyor sakroiliak eklemin. Biriniz bunu güzelce anlatın. Halkımızın anlayacağı dilden. Sakroiliak eklem neresidir? Nasıl kısıtlıklara yol açar ve sakroiliak eklemdeki problemler bize nasıl yansır onu bir anlatalım.
Tabii.
Hocam şu şekilde, hatta direkt sakroiliak eklemi demeyelim, direkt kalça eklemi diyelim. Halkımızın anlayacağı şekilde.
Hı hı.
Şimdi burada kalça eklemi tam bir ara ve eklem olduğu için belle dil arasında ve haliyle buradan da yukarıdaki gövdenin yükünü aşağıya aslında dağıtan bir eklem. Bizim için çok önemli kalça eklemi ve gündelik hayatta da çoğu pozisyonda otururken, kalkarken, yürürken kullandığımız bir eklem. Bu yüzden kalça eklemi problemleri hep göz ardı ediliyor. Yani şöyle, bir de bel fıtığıyla veya başka tanılara çok karıştırılıyor. Veya tedavi içerisinde kalça eklemi de olması gerekirken olmuyor.
Hı hı.
Bu da tedaviyi başarısız kılıyor. Burada neden şey dersek, mesela belirtileri nelerdir dersek, kalça eklemi tıpkı bir bel fıtığı gibi ağrı oluşturabiliyor. Çünkü kalça içerisinden geçen siyatik sinir belden çıkıyor ama neticede kalçadan aşağı tarafa doğru yayıldığı için hocam bu sinir herhangi bir yerde bir basıya da sebebiyet verebilir. Öyle bir durumda da hasta yine aynı şekilde bel fıtığı gibi bir ağrıya sebebiyet verdiği için bu durumu karıştırabilir veya işte uzmanlar tarafından karıştırılabilir. Kalça eklemi sadece şey değil, hani biz genelde kalça eklemi MR'da çekildiği zaman MR'da hep orada o bölgede bir yapısal olarak bakıyoruz ama sadece kalça eklemi mesele yapı değildir. Kalça ekleminde bir de disfonksiyon dediğimiz bir durum var. Yani disfonksiyon dediğim şu, fonksiyonu hareket olarak düşünürsek disfonksiyon hareket kaybı. Aslında yani kalça eklemi hareket etmesi gerektiği gibi etmiyorsa, hareket etmiyorsa, bu da bizim klinik testlerimizde tabii ki biz bunu fark edebiliyoruz. Bu sefer problemin kalça ekleminden kaynaklandığını çok rahat bir şekilde anlayabiliyoruz. O yüzden kesinlikle biz hatta şöyle diyelim hocam, şu ana kadar aldığımız danışanlarda kalça problemi olmayan bir insan görmedik.
Ya bir de bu özellikle doğru oturmuyoruz.
Bizde var.
Bu kaykılarak oturma konusunu burada açalım. Bununla ilgili video da hazırlıyorum ama özellikle bu sandalyede, koltukta otururken böyle bellerin üstüne doğru oturuyor insanlar. Yine otururken cüzdan kullananlar, cebinden cüzdanı çıkarmayanlar, silah taşıyanlar da çok görüyoruz. Polislerde, askerlerde. Araba sürerken böyle bir tarafa dayanarak sürekli süren kişilerde yine görüyoruz. Yine L4, L5 problemi olan kişilerde de sakroiliak hipomobilite oluşma ihtimali yüksek. Yani bazen beldeki bir problemden dolayı da oluşabilir. Bazen pelvik taban gerginliğinden de oluşabilir. Bazen bir düşme sonucu da oluşabilir. Yani birçok sebebi var ama sonuçta çok basit bir terapi yöntemleriyle ve egzersizle çözülebiliyor.
Evet, konuları bitirdik. Şimdi soruları takip edin bakalım. Neler soruyor insanlar? Oraları görüyor musunuz?
Ben bazı şeylere baktım da
Not aldınız mı? Cevaplayacağınız soruları.
bazılarını not aldık hocam ben.
Yetişebildiğimizi aldık hocam ama.
Yetişebildiğimiz çünkü bayağı da soru var.
Ben şimdi okuyorum hepsini. Siz de okuyun. Diş sıkması ve kulak konusuna bir girelim diyorlar.
Evet.
Kısaca bir bu konuyla ilgili fikirlerimizi söyleyelim. Diş sıkması ile ilgili fizyoterapide neler yapılıyor? Önce onu söyleyin, kulak konusuna ben girerim.
Diş sıkmada eğer gergin çene eklemindeki kaslarda gerginlik varsa onları gergin kasları gevşetip ve egzersizle normal pozisyonunda hareket ettirmeyi amaçlıyoruz. Diş sıkma ileri seviyeye gittiği takdirde işte boyun yapısını bozduğu için, yani onu da etkilediği için biraz önce de konuşmuştuk.
Hı hı.
Boyunda ağrı, pelvik tabana etkisi her şeye sebebiyet veriyor. Diş hekiminden eğer plak kullanılması, diş hekiminin, diş hekimi uzmanının yönlendirmesiyle plak kullanılabiliyor. Gergin kasları da fizyoterapiyle ve egzersizle gevşeterek daha iyi sonuçlar elde ediyoruz.
Evet, burada plak kullanımı diş sıkmada çok önemli plak kullanma. Gece plağı kullanma. Hatta gece gündüz plak kullanılması gereken hastalar da var. Onun dışında botoks yaptırıldığı zaman şöyle bir handikap oluyor. Arkadaki pterygoid kaslarımız yine çiğneme kası olarak bu süreçte botokstan dolayı çalışmayan masseterlerden dolayı onlar daha fazla çalışıyor ve bu sefer kişinin diş sıkması daha da artarak dönüyor ve daha kötü bir durum ortaya çıkıyor. Yine diş sıkma boyun düzleşmesinin de en büyük sebeplerinden birisi olarak gösteriliyor. Diş sıkmanın altında ne var? Yine stres var. Kulak konusuna da girecek olursak böyle sosyal medyada çok fazla maalesef ben sosyal medya maymun diyorum bazılarına. Kusura bakmayın. Hani böyle yok işitme kaybını bir günde çözdüm, yok çınlamayı bir günde çözdüm. Valla ben bu kadar manuel terapi konusunda eğitim aldım. Yurt içi, yurt dışı birçok eğitim aldım. Çoğu da yurt dışı. Birçok manipülasyonla ilgili kitaplar bitirdim. Hocalardan eğitimler aldım. Bu sosyal medyada arkadaşların yaptıkları manipülasyonları ne gördüm ne duydum. Yani uyduruyorlar mı? Zaten öyle bir ses çıkması imkansız. Zaten o bölgeye o kadar sert hamle yapılması hiç doğru değil.
Ölümcül sonuçları olabilir. Kulak çınlaması çözdüğümüz oluyor mu? Oluyor ama bu 100 hastadan 5'i bizim alanımıza girer. O da gerçekten kulakla ilgili hiçbir problemi olmaması lazım. Nörolojik hiçbir problemi olmaması lazım. Bazen psikolojik olarak da kulak çınlaması olabiliyor. Bunlara dikkat edilmesi lazım. Yine su tüketiminin az olması kişilerde kulak içindeki sıvıyı etkilediği için kulak çınlaması yapabiliyor. Ona da dikkat etsinler. Genelde tek taraflı kulak çınlamaları bizim alanımıza giren kısım oluyor. O da işte masseterdeki gerginlik ya da çene tedavisi aldıktan sonra kulak çınlaması olan çok insan var. Çene eklemiyle, çene kaslarıyla ve atlas kemiğiyle bağlantısı var. Evet, ama sosyal medyada anlatıldığı gibi öyle işitme kayıplarını çözmek vesaire, yani kulağa bağlı bir işitme kaybıysa buna kimse bir şey yapamaz, fizyoterapistler olarak söylüyorum.
Son zamanlar çok şey geliyor.
Ama boyun pozisyonuyla, evet, boyun pozisyonuyla alakalıdır, ne bileyim diş sıkmayla alakalıdır. Onunla alakalı bağlantılı bir şey bulursak eğer değerlendirmede, doktorlar da derse ki evet buna fizyoterapi, manuel terapi yapın, o zaman olabilir. Boyun fıtığı ağrısına soğuk uygulama mı uygun, sıcak tutmak mı gerekiyor?
Evet, burası çok karışıyor. Yani halk arasında işte sıcak iyi gelir veya işte soğuk bazen iyi gelir. Hani bu şekilde çok şeyler duyuyoruz. Burada aslında en önemli şey kişinin kendi kendine böyle şeyler yapmaması. Neden derseniz, eğer bir enfeksiyon durumu varsa veya herhangi bir ödem olduğu takdirde bu sefer oradaki şeye, yapıya sıcak uygulama iyi gelmiyor. Ama biz halk arasında ne yapıyoruz bu sefer? İşte ben sıcak su torbası koydum veya işte sıcak havlu koydum. Çok iyi geldi. Benim kaslarımı yumuşattı. Sen de koy. Bazen böyle önerilerle karşılaşıyoruz çevremizde. Bizlere bile oluyor hocam. Yani biz fizyoterapist bizlere bile böyle öneriler oluyor bazen.
Yani şu olabilir.
Öyle olduğu için
Yani şimdi üşütmüştür boynunu. Üşüttüğü için boynu tutulmuştur. Sıcak olur. Ama mesela bir yere çarptı, zorladı, darbe aldı. Ona sıcak olmaz. Yani bu şekilde insanların anlayacağı dil daha mantıklı oluyor.
evet. Evet.
Ya da enflamatuar bir durum varsa yine sıcak işe yaramıyor.
Evet.
Romatizmal hastalarda özellikle sıcağın işe yaramadığını biliyoruz.
Evet. Bir şey sorusu vardı hocam. Fıtık ameliyatı sorusu vardı ama ben 2-3 defa fıtık ameliyatı oldum diyor sanırım.
Bir ay arayla iki sefer bel ameliyatı oldum Aysun Hanım. Sağ topuk üzerinde yürüyemiyorum hala.
Tamam.
Biz ona binaen de bir açıklama yapmak istiyoruz hocam da.
Tabii tabii yapın.
Şimdi bu bize gelen danışanlarda da oluyor. İşte bazıları mesela ameliyat tanısı almış oluyor.
Bazı hekimlerle de bu şekilde iletişime geçtiğimiz de oluyor. Şimdi şöyle, buradaki durum, yani bir hasta ne zaman ameliyatlık olur? Buna biraz değinmemiz lazım. Çünkü biz fizyoterapide %90'ın üzerinde burada çok güzel sonuçlar alıyoruz. Bir hasta şu şekilde hani ameliyatlık diyebiliriz burada bu uzman hekim sonrası. Ameliyat durumunda eğer şayet bir bizi uyutmayan bir gece ağrımız varsa, bir idrar kaçırmamız varsa, sonra işte bir güçsüzlüğümüz varsa ve hiçbir tedaviye yanıt alamıyorsak o zaman burada ameliyat düşünülür. Fakat daha hiç insanlar fizyoterapiyi görmeden, denemeden ve gerçekten hani az önce de konuştuk. Bazen sadece bulgular pelvik taban oluyor. Sadece bulgular sakroiliak problemleri, kalça problemleri oluyor. Ama hasta bel fıtığından ameliyat tanısı almış. Biz burada klinik değerlendirmede bir bakıyoruz. Aslında bulgular sadece hep başka bir yerde. Yani idrar kaçırmamız yok, gece ağrımız yok. Bu durumlarla çok karşılaşıyoruz. Tabii burada insanların da kafası karışıyor. Şimdi bir insana ameliyat denildiği takdirde de çok tedirgin oluyor. İyice strese giriyor. Bu sefer en baştaki konuya geliyoruz. Stres yapıyoruz. Durumu daha çok ediyoruz. O yüzden orada çok kısa bir açıklama yapalım. Yani bir hasta ameliyatlık durumda kesinlikle gece ağrısı, idrar kaçırması, buna göre bu klinik semptomlarının çok şey olması lazım. Kötü olması lazım.
Evet, şimdi bunu kısaca özetleyelim. Özellikle boyun fıtığı söz konusuysa asla geçmeyen koldaki ağrı ve uyuşma, hiçbir şekilde geçmeyen hiçbir yöntemle ve kuvvet kaybı. Bel fıtığında da idrar kaçırma, parmakta ya da ayakta kuvvet kaybı, yine asla geçmeyen uyuşmayla birlikte ağrı, hiçbir konservatif yönteme, ilaca, iğneye cevap vermediği zaman ve bu artık hastayı olumsuz etkilemeye, hayatını daha çok etkilemeye başladığında cerrahlar buna karar veriyor. Hastalara tavsiyemizde ameliyat dendiği zaman birkaç kişiden fikir almalarıdır. Birkaç uzman doktordan fikir almalarıdır. Çünkü her ağrıyı biz ameliyat olarak çözemiyoruz. Birisine sormuş. Fasyal terapi mi, fizyoterapi mi? Bu iki tedavi bir bütün müdür? Fizyoterapi hepsini kapsıyor zaten. Fasya dediğimiz yumuşak doku. Bunlar özel pelvik tabanla ilgili. Kanal daralmasına çözüm olur mu diye bir soru var.
Evet, açıklıyorum.
Onu da cevaplayalım kanal daralması ile ilgili.
Kanal daralmasında eğer belde kanal daralması varsa yürüyüş mesafesi bizim için önemli. Yürüyüş mesafesi 100 metrenin altındaysa çok fazla bir gelişme göremiyoruz. Yürüyüş mesafesi 100 metrenin üzerindeyse ciddi ilerlemeler görülüyor.
Kanal daralmasında yine en önemli faktörlerden birisi tabii ki kilo. Kişide yaş faktörü çok önemli. Daralmanın derecesi önemli. Bazı hastalar 100 metre yürümek bana yeterli derken bazı hastalar ben daha çok yürümek istiyorum diyor. O zaman da fizyoterapiyle de bunu egzersizle, işte diyetle biz bu mesafeyi arttıramıyorsak mecbur ameliyat oluyorlar kanal daralmasında. Daha çok ameliyat oluyor kanal daralmasında aslında. Yürüme mesafesinden dolayı ve fizyoterapi belli bir yerde tıkanabiliyor. Fıtık hastaları gibi değil. Bir soru daha alalım isterseniz.
Hocam
Ha, siz soru gördüyseniz oradan
pelvik tabanı biz bayağı buraya. Yüksek topuk,
cevaplayın siz.
Aynen, yüksek topuklu ayakkabı
evet, yüksek topuk ayakkabıyı duyduk hocam. Yüksek topuk ayakkabıyla yürümemiz belde problem oluşturur mu diye bir soru gördük.
yürümek
Tamam, cevaplayın güzel.
Bence de güzel bir soru. Bu da çünkü halk arasında bayağı yaygın bir durum. Yüksek topuk ayakkabı aslında omurgadaki bir problem, yani aşağıda da olsa, bu ayaklarımızda da olsa bu problem yukarıya doğru iletilebilir. Biz orada yüksek topuklu ayakkabı giydiğimizde haliyle ayak bileği ve diz eklemini, dolayısıyla da kalça eklemini bir pozisyon değişikliğine oluşturuyoruz. Bu sefer vücut bunu kendi arasında kompansatör mekanizma deriz ama o şey yani demek istediğimiz vücut kendince o duruma adapte olmaya çalışıyor. Ona göre şekillenmeye başlıyor. Tabii burada da vücudun normal pozisyonunun dışına çıkmış oluyor. O yüzden yüksek topuklu ayakkabı bu anlamda biz öneremeyiz. Yani bunun bize getireceği problemler olur.
Ama sen şimdi kadınlara yüksek topuklu ayakkabı giyme diyemezsin ki şimdi onlar giymek isterler yani. Onu ne yapacağız?
En azından farkındalığını oluşturalım o zaman.
uzun süre öyle kalmaması.
<laughs> Uzun süre, çok uzun süre böyle kısa kısa,
Uzun süre giymeyelim. Arada bir özel günlerde giyelim ama sürekli giymeyelim. Değil mi?
evet,
Aynen.
Evet. Buna dikkat etmek lazım. Çünkü kadınlar biliyorsun yani bir şey yapma dersek tam tersini yapabilirler.
yaparız.
<laughs> Onlarla iddialaşmamamız lazım. Ama tabii ki yani şıklık anlamında da arada bir giymelerinde sorun yok. Ama sürekli evet Ayşe Hanım, sürekli giyin demiyoruz yani. Arada bir giyebilirsiniz. Ya da giymek zorunda olan insanlar var iş yerinden dolayı. Arada ayaklarınızı dinlendirmenizi tavsiye ediyoruz. Şahsen bayağı zor bir şey yani.
Evet.
Bir oyun sırasında giymek zorunda kalmıştım. Bir dakikalık bir tiyatro oyununda. Giymesem daha iyiydi. <laughs> Evet. Başka soru var mı?
Hocam bir de pelvik tabanı çok duyduk.
Evet, pelvik tabanla ilgili bir güzel konuşalım.
Şöyle kısaca.
Açıklayalım. Nedir pelvik taban kasları? Ne işe yarar? Ve fizyoterapide neler yapılıyor?
Hocam powerhouse denilen bir yapımızda dışarıdan ulaşamayacağımız bazı kaslarımız oluyor. Mesela multifidus, pelvik taban, transvers abdominus, diyafram. Bunlar da mesela pelvik taban kasıldığı takdirde diğer kaslara da etkisi çok şey oluyor ve dışarıdan ulaşamadığımız takdirde, yani dokunamayacağımız için nefes bu defa etkileniyor. Bütün vücut artık tamamen etkilenmiş hale geliyor. Nefes de işin içinde olunca. Çok pardon.
Pelvik taban gerginliği diyafragmayı da çok etkiliyor. Ya da diyafragma gerginliği dolaylı yoldan pelvik tabanı ve bel ağrısını etkileyebiliyor. Bunların hepsi birbiriyle bağlantılı.
Çene O yüzden bütün mekaniği bozabiliyor.
Peki nasıl belirtiler gösteriyor pelvik taban gerginliği olan kişiler? Mesela gece yatıyor, hiçbir şey yok. Sabah bir kalkıyor, bel ağrısı. Ya da öne eğiliyor, kalkarken bel ağrısıyla zorlanarak kalkabiliyor.
Evet.
Bu tarz belirtileri var. Başka kabızlık yapabiliyor.
Hızlı yapabiliyor.
Yine
Aynı şekilde hani erkek sağlığı, kadın sağlığı problemleri oluşturabiliyor hocam. Pelvik taban.
evet, özellikle kadınlarda ve erkeklerde çok önemli cinsel fonksiyon bozukluklarına da yol açabiliyor.
Evet.
Aslında çok güzel ve kolay yöntemlerle ve bu son yıllarda çok gelişti pelvik taban da fizyoterapi yöntemleri ve çok da faydasını görüyor insanlar. Evet,
Pelvik taban o yüzden
gençler, ekleyeceğiniz başka şeyler var mı?
evet.
Topuk dikeni bel fıtığı ile ilgisi var mı? Yok. Kısa ve <laughs> net soru. Topuk dikeninin başka sebepleri var.
Bir not almışım ama hocam onunla
Efendim?
Bir soru var mı?
alakalı soru belki şeyler, belki de biz değinelim diye not almış olabilirim.
Benim için mi?
Tahminim yok, sakroiliak eklemden ötürü muhtemelen. Bu halk biraz şey oluyor hocam.
Tamam.
Biraz halk dilinde de konuşalım da biz hala buraya geldiğimizde bile bazen o konuşmalar oluyor. Şimdi kendi ağrısı dedikleri halk arasında aslında bu sakroiliak eklemden kaynaklanıyor. %80-90.
Hı hı.
Hatta Benim için %100 yani şu ana kadar gördüğüm problemler. O yüzden hani o hamilelik sonrası kendi ağrıları falan aslında hep sakroiliak kalça ekleminden kaynaklanıyor.
Evet, hamilelikte çünkü ne oluyor?
Bunu da buraya
Salgılanan hormonlardan dolayı bağlarda bir gevşeme oluyor. O bağlardaki gevşeme pelvisteki dengeyi bozuyor. O denge bozulunca da sakroiliak eklemde bazı problemler, lumbar bölgede bazı instabilite problemleri oluşuyor. Yine doğum sırasında epidural anestezi ya da aşırı zorlanmadan dolayı o bölgede bir koksikste de yine problem oluşabiliyor. Bütün bunlar birleşince de hem pelvik taban hem bel problemi hem sakroiliak problem oluşturabiliyor. Sonra çocuk doğuyor. Çocukla mı ilgilensin kadın, belinin ağrısıyla mı uğraşsın? Sonra MR çektiriyor, işte sende fıtık var, kayma var. O da düşünüyor ki ya ben doğururken bunu herhalde kaydırdım ya da doğururken fıtık oldum. Oysa ki o onda önceden de vardır büyük ihtimal. Sonra ağrının gerçek sebebini yine fıtığa bağlayıp fıtık üzerinden tedavi yapılmaya çalışınca da kişiler iyileşmiyor. Ne güzel anlattık döngüyü bak.
evet. O yüzden çok kısa bir şey.
Evet.
Fıtık ağrı her bel fıtığı ağrı yapmaz diyelim.
Tabii.
Her ağrının sebebi fıtık değildir diyelim.
Fıtık değil.
Burada biz ağrıya biyopsikososyal yaklaşım olarak yaklaşıyoruz. Fizyoformların hepsi sizlerin mentallerinde. Bunu buradan tekrar bir teyit edelim bu şekilde.
Evet.
Hem de duyuralım. Kesinlikle bir biyopsikososyal yaklaşım olarak değerlendirilsin herkes.
Teşekkür ediyoruz. Konya Meram Fizyoform. Bu arada son bir şey gördüm, onu da söyleyeyim. Vitamin D eksikliği ağrı yapar mı? Özellikle sırt ağrısı yapabiliyor. Bilginiz olsun. D vitamini eksikliği birçok hastalığı beraberinde getirebiliyor. Ağrıyı daha çok hissetmenize sebep olabiliyor. Meram Fizyoform ekibi teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz hocam.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Fizyoterapist Rahim Kayser ve fizyoterapist Mehmet Nar. Başarılar diliyoruz.